But I have been known to fire a warning shot or two.
Bana s- buradan ekran kartı fiyat bakıyoruz. <laughs> Helal oğlum.
Don't make me put
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Oğlum attın Q ne senin?
Oh,
<clears throat> Ha şöyle ya. Aferin lan size. Kertenkele. Adamın flash da gitti, teleport da gitti erken saflarda. Karşı jungle mastery'yim, şey mi mastery'si vay. Lan geçemiyorum. Adam milyon al. Aa s*** be, onu yemezsek iyiydi ya sanki. Neyse sıkıntı yok. Ih.
another day, another bullseye.
Ih. Ya ben bu sporu yapıyorum ya harbi diyorum. Bu sporu benden soruyor. Geçen altı reklam veriyor dedim. Aha. Hop! Ananı s**eyim. Bir de kuleyle vurdu. Daha da güzel, daha da güzel. Ulan Q'yu beklemedim salak gibi.
Selam M M S S S K E N O L I F E E.
Çelik Bay hoş geldin abi, eyvallah.
Blast 'em, Gauntlet!
Oh yeah.
Over here!
Yani.
True explorers follow the compass in their heart.
Ih, hop! Yalandan gelen bir ulti. Ah, aa, adamın oğlum adam bakmıyormuş lan. Yine geldi bizim mesai başladı.
I always know a shortcut.
Müfiz hoş geldin sen. Adam demin flash atmadı mı cidden ya? Dude, I can't play. Adam her yere attığımda kafamda bitiyor ya. Çocukluğu var biraz kanında. Şimdi s*** ben ana.
Arrow Lightfeather never gives up. He learned that from me.
Benim canım yanmaz kardeş.
There's an unspoken.
Abi ama Allah'ını seven benden de bir takım üyeleri baksın bir de ya. Alo.
No.
F F on beş yazalım takıma. Bu zor ta ki o takımla olmaz yani hiçbir şey. F F Fest on beş Animal Team yazalım. Benim mentalim gidiyorsa herkesin mentali gidecek.
I am.
Ben aim'i attığımda nasıl kafama beş tane gank yiyorsam bu adamın da canı yokken gank yemesi lazım. Eğer o gank atılmıyorsa F F atılacak demektir yani, bu anlama gelir. Bunun başka bir anlamı olamaz yani bu oyunun. Adam Q upgrade'lemiş bu arada enteresan bir şekilde.
I never miss.
But I have been known to fire a warning shot or two.
Ananı. Vay beş sıfır mı? What?
Show. Now it's all me.
Abi o Q'yu nasıl tutturamıyorsun boşluktaki adama ya? Neyse sorun değil. Sakiniz hala.
My
Henüz yenilmedik yeteri kadar. Lav'ın hareketlere bak ya. Bu oyunu seviyor, ben size söyleyeyim bak bu adam.
comebacks are sort of my
O adam acayip keyif alıyor oyundan. Q falan upgrade'lemiş skill'leri dodge'lamak için. Yanında bir arkadaşı oturuyor yanına ya da kanka şöyle Q upgrade'le böyle böyle yaparsın dedi. Blue da verildi adama. Oo. Güzel güzel bot lane'imiz winlemiş. Oğlum ben niye bir vuruyorum ya?
exploration runs in my family. It's in my blood.
Oğlum aman dik lan Sayan'ın oğlu bir boy boynu kırıldı dönerken.
Call this a
Bir ulti de bana benden gelir ona. üç yüz almadan ben ölmez daha. Adam pota atıyor. Aha. Bak kardeşim skill'ler böyle atılır, gördün mü?
claim the terrain. Totally that rock's fault. And next time I'll open an eye.
Kardeşim hadi artık be. <laughs> Ya ne ya. Ay arkadan bir baskın. Oo, keskin bacak bir flash geldi. Aha. Bak Aso W'nu tam çıkışına tak. Burada tecrübe konuşuyor, ben konuşmuyorum. Lan bizim Lux ne yapıyor orada? Biliyordum ya bana ulti basacağını. Onu da anlamıştım. Fark etmiştim böyle bir adilik olacağını. Salak Lux yüzünden ben öldüm. Oo aradan. Oğlum nereye gidiyorsun? Koydum beni öldürüyorsun. Oğlum şaka mı?
Oh yeah.
Adamın hala ultisi var.
I
Bak gitti, Sena'ya vuruyor. Salak niye sattı lan? Mantıklı ama herhalde. Ah be lan, E gelse bir saniye önce. Adamlar takım organizasyonunu daha iyi yapıyor bizden. Ne oluyor lan? elli x win gelirse mi? Bir saniye. Sol bacağı şöyle götün ağzına sokalım. Şöyle güzel bir ultiyle başlangıç yapalım bakalım. Oğlum benim ulti nerede? Aha! Nocturne'un oynayış. Ay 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 ay. <laughs> Ne oldu ya? Adamın oğlum ultisini getirttirdi Sion bir daha ya. Şaka galiba bu. G G V P unlucky team. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi Örü'yü orada kaybedersem oyunda benden bir şey beklemesinler. Aha! Allah Allah Allah. Oğlum sağlı sık biraz, sağlı. Allah kardeşim şuna sıkın. Ay öldü lan. Takım bu denli iş yapıyorsa demek ki. Oğlum.
Oldu.
Ay ekstradan gelen bir Q harbi yüzümüzü güldürdü. Keyif verir. Alın oğlum Drake'i, ben rahatlattım bir de. Aynen takımın <laughs> takım arkadaşlarınıza <laughs> motive edici sözler söyleyin. O Drake'i alın yoksa ananızı. Aralara aralara aralara. Gir aralara. Lan gir. Vur. Arka arka. Hop baba burada, baba burada. Ananı nereye gitti adam? Oğlum vur. Uuu, let's go man. Ay neymiş ya bu takım böyle. Devam devam devam. Lan oğlum penta atmasın ha. Döşe oha. Oha. Bu aradan Wolf'ü tırtıkladık. Kardeşim kuleyi alın öncelikle.
Dal dal dal. Verdim ben ona slow'u. Küsküyü verdim ağzına. <laughs> Bir daha verdim küsküyü. Aha. Bir daha verdim küsküyü. Adamlar kalabalık olmuş. Oğlum ana bunun ultisi var mı? Arkadan düşüyoruz. Lan biri daha geldi. Niye öyle oldu? Küsküyü bilmeyen var mı aranızda? Bilmiyorsa yayınlarımı izleyerek öğrenebilir küskünün ne anlama geldiğini, genelde nerelerde kullandığını, kullanıldığını. Devam devam. Sür burayı sür. Ananı s- Ay, arada mı kaldık? Sion tanklı oğlum.
Follow the compass in their
Bitir oyunu. Abi ölsene artık ama ya. Sür burayı Ulu Kurt. Ulu Kurt Kenan yap numaranı. <laughs> Berk at oğlum maçlı. Ulu Kurt Kenan geri döndü.